Kuşanır yıldızları her gece yüreğinin orta yerine. Alaycı bakışların gölgesinde şair babalar sever kuşu böceği. İnsan gibidir elleri, et değil kemik değil. Penceresi sardunyalı kırmızı pancurlu evlerin kibar kadınlarına benzemez şair babaların kadınları. Gözleri şimşek fırtına doğururlar gece yarıları. Şiirin analarıdır onlar. İnce nakışlı mendilleri yoktur su yolunda düşürülecek. Gözleri yansımaz aynalarda. Parmak izleri yoktur, ağlamazlar. Şairin kadını ağlamaz. Besmelesizdir başlarken şiirine. Açıp bakarsınız bir kafa kağıdı, bir de solmaya yüz tutmuş eski bir Galata gecesinin hatırasıdır iç cebinde sakladığı. Serseri bir bulutun ardına takılıp eve ekmek götürmeyi unutur. Bir kumru uyur göğsünde. Sabah serini çağla yeşili ilk cemre çiçeğidir uyandıran şair babayı. Çizgi çizgi elemli bir görüş vakti durur tellerin ardında gözleri şimşek bir kadın. Her sözü eksik, her sözü yitik. Havada yağmur kokusu, yağmur mevsimi değil oysa. Aklı acır, gönlü üşür şairin. Yolculuk vardır bilinmeze. Usul usul tedirgin kaçıp gider şair babanın kadını şiir uykudayken. Sokaklar, meydanlar geçer, zehir dökerek kaldırımlara. Bir kumru uyanır, adsız bir nehir, doruklardan yemyeşil vadiler uzanan, koşumsuz taylar suluğunda. Ay çiçeklerinin yüzünü güneşe döndüğü, yağmurun yazın kuruduğu, herhangi bir eylem, herhangi bir boylamda yeniden sevdalanır şair babaya. Sevdası yeniden durur asi ateş taşıyan dudaklarına kadının. Gene de bilir yandığını. Hürriyet Caddesi'nde bir şair babanın öfkesidir rüzgarın söylediği, hasretidir sustuğu. Hep bir sözü vardır. Şair baba haminle diye sever kadınını ve çocukların hakkıdır bahçesindeki kirazlar.